Yeni bir videodan herkese merhaba. Ben Zeynep. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Konya'ya gidiyoruz. Düğün var ve öncesinde Konya'yı gezeceğiz. Ve sizlere bunu tabii ki vloglandırmak istedim. Böyle yeşil bir takım giydim biliyorsunuz. Yeşil eşittir ben. İlkim, halısı, Hüseyin önden gittiler. Ben de dedim ki bir konuşma yapayım. Bu şekilde ayrıca üniversite yıllarımdan kalan tek dostumla bugün buluşacağız. O yüzden ekstra ekstra heyecanlıyım. Görüşürüz. Kahvaltı yapmamıştık. Biraz erken çıktığımız için Karapınar'a girmeden önce Acıgöl diye bir göl varmış. Oraya geldik. Çok güzel gerçekten. Suyunun rengi böyle aşırı güzel. Bu böyle cilde falan da çok iyi gelen bir suymuş. Sodalı mıymış neymiş öyle. Lavanta bahçesine geldik. Salıncaklar var. Orada kesinlikle fotoğraf çekilmeliyiz. Bir de böyle seyir terası yapmışlar. O da Acıgöl'e bakıyor. Biz de daha yeni şurada bir yerlerdeydik. Göstereyim şurada. İlkim nereye geldin anne? İlkim. İlkim.
Oğlum, akşama düğün var, yürü Ali Cabbar. Baban der al
Ver içeri.
Kız başkasına varmış, oynar el yoluyla, çalar Ali Cabbar.
Döndü ve annesine bakıyor. Aşkım. Bir tanemsin sen benim. Ay, telefonu alma daha erken.
Dijitalde Süleyman Görüyorum. Bir bankada çalışıyorum.
Merkezi yönündeki Aslanlı Kışla Caddesi istikametine doğru ikinci çıkıştan çıkın.
Konya'ya girmiş bulunuyoruz. Şimdi kombin değişikliği yaptık. Yine kızımla kombin yaptık. Aynı kombinleri giydik neredeyse. Saliha'nın yanına gidiyoruz. O İlkimi ilk defa görecek. En son bekarlığa vedamda görüşmüştük. Bakalım nasıl tepki verecek. Gibi kanki benimle uyumlu giyinmiş.
Selam Hüseyin, ne yapıyorsun?
Aleykümselam Salih, sen ne yapıyorsun?
Hoş geldin.
İyiyim ben de. Hoş buldum. Ne yapıyorsunuz?
<laughs> Kameraya çekiyorum seni.
Kameraya mı çıkıyor kanka, çirkin çıkmayayım. Çiçekleri de görüp.
Aa, önce buraya gelip şey yapsaydık.
Ha, tamam.
Salih ne diyorsa o.
Ama giriş burada değil mi? Bunun girişi öbür tarafta değil mi?
Aynen öbür tarafta işte.
Kim gelmiş annem? Sıcak mıcak olur dediler ama kocam yine dayanamadı, getirdi beni. Sür kanka. Nereden geçiş? Karşıdan.
Sen geçiş nerede?
Biz Salih biliyor diye şey yaptık.
Ne?
Hüseyin biliyormuş.
Aynen bize kendine geldim.
Evet, giriş yaptık. Gayet serin şu an içerisi. Hatta güzel bir serin yani. Dışarıdan sonra çok iyi geldi. Evet, geldik. O kadar güzel ki tam benlik. Bakın uçuyor kelebekler. Bayıldım. Aa, aa. Ne kadar güzel. Kelebekler böyle var ya, kocaman. Çok güzel. Kelebeğiniz sonunda kelebek bahçesine gelebildi. Gerçekten efsane bir yer ya. Tam benlik, tam. Şuna bir bakın Allah'ım ya. Burada yaşamak istiyorum. Arkadaşlar kendimi buldum. En güzel yere gidiyormuşuz. Süs öyle diyor. Ya nasıl özlemişim seninle fotoğraf çekinmeyi. Birbirimizin dilinden anlıyoruz kanki.
Aynen.
Lütfen. Şuranın güzelliğine bakın. Şimdi şurada hemen bir fotoğraf çek.
Başladı.
Kelebeklere dokunmayınız. Gezi tek yönlüdür, geri dönmeyin.
Baba oraya git.
Kelebekler kavun yiyorlar. Ne oldu kanka?
Elim ayağım titredi. Telefonu düşünüyordum elimden geri zekalı. Geç şuraya seni çekeceğim. Yap. Video alma kapat.
Hala da beni çekme derdinde. Hala yılan dediğimize bile korkuyordu, bunu gördü ve ödü karıştı. Büyük ihtimalle ablam da bunu görünce ödü karışacak. <laughs> Biraz daha iyi misin kanki?
İyi ki fark etmedim biraz önce. Çok mutluyum. Elim ayağım titredi.
Kelebeklerin gözüyle nasıl gördüklerini görmemiz için böyle bir şey koymuşlar. Bakacağım. Kelebekler böyle görüyormuş. Çok ilginç değil mi? Biz nereye geldik?
Kelebeğimi Kelebekler Bahçesi'ne, vadisi mi ki bahçeye getirdim. Vadiye getirdim.
Benim meşhur çiçeğimden burada da buldum. Bakar mısınız?
Bu da büyüğü işte.
Bu da büyüğü. Bakın demek ki böyle büyüyebilecek toprağı bol olsa. Nasıl bulmuşum ama kendime çiçek. Bunlar da bebeklerim. Kelebeklerin sınıflandırılmış şekilleriymiş. Çok güzel değiller mi? Tek sınıflandırmışlar. Peygamber develeri, kın kanatlılar falan filan diye. Çalılar. Bir bakalım. Şunlarmış. Buraya gelmeyi çok ama çok istiyordum. Getirdiğin için teşekkür ederim.
Kelebeğimi Kelebekler Vadisi'ne getirdim.
Evime anahtarlık aldım.
Tamam markete gideceğiz.
Gelmişken çiçek bahçesini de gezelim dedik. Bilirsiniz çiçeklere de çok severim. <laughs> Şöyle başlıyor. Allah'ım ya Rabbim ya.
Kanka bu arada katıl da belki birinci olursun. Fotoğraf makinesi hediyesi var.
Nerede fotoğraf yarışması?
Oradaki çiçeklerle fotoğraf çekeceğim.
Ha?
Birinci olursan fotoğraf makinesi hediye.
Vallahi mi?
Vallahi gerçekten.
Şu an cennet gibi bir yerdeyim.
Hadi gidelim.
Çiçeklerin kokusunu hissediyorsun değil mi kanka? Ha.
Evet, böyle naif bir koku oluyor. YouTube videomda da olmanı istiyorum kankicim. Ah.
Yıllar sonra bir aradayız. <laughs>
Aynen. Ama hep bir aradaymış gibi. Böyle her yer çiçek.
Bunda böyle kanka. Her yer çiçek. Ekstra bir şey yok yani. Her yer çiçek.
Çok güzel.
Şunlar bizim eskiden şeyin orada.
Bir iki dal alsak da evimizin önüne eksek.
Ha çiçekleri koparmak yasaklar ve cezası vardır.
Malum botanikçilerde.
<laughs> Böyle bir şey yapmayayım deme.
<laughs> Botanikçiler de pahalı malum. Yok yok, öyle bir şey yapmam. Espri. Kocacığım, beni en sevdiğim şey olan kelebek. Yani benim yaşam ortamıma götürdün. Yeşili gösterdin. Yine en sevdiğim çiçeklerin yanına getirdin.
Tamam, şimdi sen de beni en sevdiğim Konya pilavlısına götür.
Tamam, canın sağ olsun.
Pilav yapayım halamın oğlunun düğününde bir oynayayım.
Tamam. Onları da çekerim. Kankimle buluşturdun.
Tek dostum.
Yıllar sonra. <laughs> Kaç yıl oldu?
Evet, Saliha'yı bıraktık. Şimdi düğün evine geldik. Bu şekilde. Çok sıcak, çok sıcak. İnanamazsınız.
Şimdi telefonları lütfen sen bakar ol. Şu da benim. Bak her yerde eşyalar hala.
Hazırlandık, çıkıyoruz.
Burada.
Evet, hazırlandık. Hızlıca böyle bir şeyler yaptım. Zaten çok sıcak, hiçbir şey yapasım bile yoktu. Şöyle bir tulum giydim. Gayet güzel, şık, sade ve asil olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde takılarım gold. Saçım sıcaktan hafif kabarır gibi olduğu için böyle yapayım dedim. Makyajın da üstüne makyaj tazeledim bu arada. Boydan göstereyim ama çok belli olmuyor. Şimdi sanırım Reyhan halalara geçiyoruz. Sonra düğün salonuna geçeceğiz.
Direkt değil mi?
Şu an düğün evindeyiz. İlkim uyudu. Sanırım sıcak olduğu için sürekli ağladı. Neden bilmiyorum. Sıcağı hiç sevmiyor belli ki. Böyle umarım akşam düğünde de ağlamaz. Vaziyeti. Evet, konvoy yapıyoruz. Konya'da da konvoy yapmadık demeyiz artık. Kızım. Değil mi annem? Değil mi bebeğim? Yerim senin anlamsız bakışlarını. Makyajımı çok acele yaptım ama bence çok güzel olmamış mı?
Bırak şunu sabaha kadar şunu.
Yemek yediğim belli oluyor mu? Oo.
Ricamız çocuklarımızı yanlarımıza alalım. Ayaktaki misafirlerimizi geri aldırmak istiyorum.
Benim çocuğum yanımda.
Ortak gösterimiz olacağı için efendim.
Doğru. <laughs> Bak ışık da güzel çıkıyor. Bu da pastamız.
Misafirlerimiz varmış aramızda. Onlar için bir konvoy geliyor.
Resmimizi çıkarttık. Çok güzel değil mi sizce de? Şimdi o kadar yol kim gidecek ya? Şöyle kıyafetimi de buradan size göstermiş olayım. Dün Saliha teyzemiz bize hediye de almış ama o kadar sıcaktı ki arabanın içi falan açıp bakamadım bile. Şimdi bakacağım bakalım ne almış. Şöyle çok tatlış bir sarı elbise almış. Bayıldım. Zaten biz genelde sarı böyle canlı renkler takıldığımız için tam da civciv sarısı. Bu şekilde bayıldım. Teşekkür ediyoruz. Herkese merhaba. Videoyu editledim. Editi bitti fakat kapanışı yapmamışım. Çünkü o gün düğünden sonra eve 3'te geldik. İlkim zaten gün boyu biraz beni yormuştu. Sıcaktan dolayı huzursuzdu. Ve uzun zamandır gezmiyordum. İşte Kelebekler Vadisi'ni falan filan gezdik. Sonrasında düğünde eğlendik. Derken 3'te geldik falan filan. Yorucuydu. Hatta şu anda başka bir düğünün akşamından kapanışı yapıyorum diyebilirim. Bu şekilde çok güzel bir video oldu bence. Size gezdiğim yerleri aktarmaya çalıştım. Çok yer gezemedim çünkü buradan varışımız geç oldu. Ama Kelebekler Vadisi'ni gezmemiz benim için yeterliydi. Çünkü biliyorsunuz uzun zamandır gitmek istiyordum. Bir türlü fırsat bulamıyordum. Ve bayıldım. Zaten size de çektim. Umarım beğenirsiniz videomu. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok ama çok ama çok iyi bakın.